Bakın bu Caillou denize menize girmesin, tamam mı?
Boğulur ya.
Gireceğim, sana ne? Sana demedim, kurban olayım. Sen arabada bekle salak kız. Aha denize geldik. Ula bekle, avını kel kafan sürün, beynin pişmesin, zaten 2 gram beynin var, o da eriyip gitmesin. Ya bana ne etsen ya? Ya öldürdün beni, bırak ya. <laughs> Ben bir dumayım gelim, siz bekleyin salaklar. Baba bak, it balıkları gelir götün kıtlar. <laughs> Ulan ne oldu ya? Desen ağzıma culladılar. Küstüm ben, çıkıyorum ya. Ya. Ya vallahi belasını versin, sandviçim mırdar oldu ya. Ya yemirem ben ya.
Ben yerem salak.
Ulan getir baban gemicine saplayayım. Kargıya bak ya. Sen gülme salak kız. Ulan, ulan bu ne? Lan nereye gitsen? Gel bu tırnaklarından burnumu karıştır. Nereye gidiyorsun?
Elimin kuruna gidirem gel. Nasıl kaptım sandviçini ama geri zekalı. <laughs> Gel bir tane daha al ne olmuş?
Baba la buna bak ya, götümü kıt diye.